Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde Erkan abinin evinde, onun stüdyosunda Clash Royale oynayacağız. Hoş gel hoş geldim abi.
<laughs> Sen hoş geldin.
<laughs> Hoş gel
Ben hoş geldim abi şu anda. Senin kanalın değil mi? Ben hoş geldim.
<laughs> Aynen abi. Şimdi arkadaşlar e, lafı sözü uzatmadan e, lav tazısı troll yapacağız arkadaşlar. Lav tazısı ve klon kullanacağız. Olabildiği kadar çok lav tazısı, olabildiği kadar çok klon. Olmazsa cehennem ejderhamız var alternatif olarak da. Onu çok kullanamayacağız değil mi abi?
Rol kesmedik abi.
Aynen.
Bana niye sormadın abi nasılsın iyi misin diye.
<laughs> Abi nasılsın ya? Görüşüyoruz.
Vallahi kanka ne olsun.
<laughs>
Çoluk çocuk. <laughs> Uğraştırıyoruz böyle. Beş tane çocuğum var. <laughs> Şaka yapıyorum abi bu arada, inanmayın.
Adam bekar ya. Atıyorum.
Gönderiyor musun? Gönder abi.
<laughs> Hemen gönderdim.
<laughs>
<laughs>
Anında kabul eyledim.
Hadi bakayım abi. <clears throat> Kral. Ya şu arena da Allah rızası için değiştirin ya.
Benimkisi daha gelmedi.
<laughs> Ama ama vallahi billahi.
Apple farkı işte, görüyor musun?
<laughs> Adamlar
O adam koydu, benimkisi daha yeni geldi.
kardeşim bismillahirrahmanirrahim. Abi bak bak bak. Bir şey var mı ona? Toplayıcı vardı oğlum, gitsen ona.
Gitmedi abi, umursamadı hiç.
Adam iki ta... Baksan abi, helal olsun be.
Atayım illa atlasın abi.
At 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 at.
Felaket kulesi koyan pis heriftir.
Abi adamlar çok sert giriş yaptı ya olaya.
Cehennem ejderhası atayım mı?
Abi şu an bende şu an atacak kart yok biliyor musun?
Atma. Alan hasarım var mı?
Yok. <laughs> Ne güzel.
Eyvah o zaman.
<laughs> Şu an eyvah diyecek durumdayız.
Oğlum bunlar bu kadar iksiri nereden buldular? Bedava mı bu iksir?
Bir tane de çarpayım mı abi?
Çarp abi.
Abi hiçbir işe yaramaz ama.
Oo abi abi.
Hayda.
Abi bedava mı bunlara bu iksir ya? Bize mi paralı sadece?
Abi hiç anlamadım şu an. Harbiden diyorum var ya.
Bak bak. Gelin kankalar, ortaya doğru gelin bakayım siz biraz.
Aynen öyle, bu nedir ya?
Atacağın ne varsa da oraya gelsin. Aa, cehennem ejderhaları gidiyor abi.
Abi bırak.
Abi be.
Hepsi patladı. Ne ne ne. Aha vurduk gene biraz.
Vurduk abi, kendi kendimizi avundurmayalım. Adamlar bize fena vurdular şimdi.
<laughs> Vuruyoruz vuruyoruz ya. Şey yok, sıkıntı yok.
Abi iki tane alev ruhuna komple gider mi her şey?
Abi. Abi toplayıcı koyuyorum.
Koy abi.
Ruh at sen abi, şey bir tane ruh atarsın.
Bak bak.
Lan niye bu kadar <laughs> agresif oynuyor bu çocukların, sıkıntısı ne abi ya?
Ezbere çalışıyorlar.
Abi çok sert oynuyorlar ya. Kardeşim <laughs> tamam yani alt tarafı kulemizi alın. Bir şey demedik yani.
<laughs>
Adamlar çok agresif oynuyor ya.
Müthiş hem de ya, vallahi billahi.
Ben bak korku.
O iki x'e girdi bak. Şu anda iki x'e girdi. Onların canını okuyacağız abi, sıkıntı yok.
Şşş, öyle hareketler yok.
Ha. Ha, gel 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 gel.
Allah sana. <laughs> Klon aradım abi.
Gel gel.
Ortalık pes pembe oldu ha.
Ne böyle sen Şakir?
Bak buraya da bir tane toplayıcı koy. Kendi alanını öfke at. Abi bunlar biraz...
Çok çok psycholar abi, müthiş.
<laughs> Bunlar bizde kötü yemin ediyorum.
Adamın ismi S- Smile. Hiç gülecek bir durum yok yani şu anda ha.
<laughs> Gerçekten hiç komik değilsiniz. Abi üç taca mı deneyelim?
Ee, karar senin abi. Aa, karar senin dedim, soldan <laughs> gönderdim.
<laughs> Sen bilirsin, ben gidiyorum. <laughs>
Ezbere çalıştık.
Abi bismillah ya. Gerçekten bismillah. Abi.
Ya bu kadar bo- boşa iksir atarken hiç düşünmüyorlar mı bunların dönüşü nasıl olacak diye?
Yok abi düşünse öyle oynar mı?
Ok da attım ben abi.
Daha bu saatten sonra da yani orayı alamazsak yu ooo ooo ana baba gün oldu orası. Oğlum bırak lan oğlum, yalan çıkarma bizi. Üü, öfkelendir öfkelendir, az daha öfke bas. Az, al toplayıcı koyayım da insan, insanlık görün biraz, terbiyesizlik.
Gel kanka bu tarafa doğru gel sen biraz. Gel. <laughs>
<laughs> Abi bunlar
Pis herifler ya. Ağlayalım şunlara gel. <laughs> Hiç smile değildi yani vallahi billahi hiç, <laughs> hiç gülmedik yani biz bu işe.
<laughs> Vay hiç komik değildi. Abi bu nasıl?
Pislik herifler ya.
Tövbe estağfurullah ya.
İki domuz binicisi, bir madenci, bir alev topu, vicdansız herif.
<laughs> Ben ters tarafa <laughs> toplayıcı koyuyorum.
<laughs>
Madenci baronu at değil mi? Niye aldın kule attın yani? <laughs> Manyak mısın? Sıkıntılı ya. <laughs> Abi böyle bir şey yok.
Sana doğru bir tane lavta, iki tane lavtası, bir tane cehennemi. Hiç bunları nasıl savunacağını düşünmüyor musun ya?
Al. Abi. <laughs> Mutlu. Adı batasıca mutlu. Şey sheep şey değil mi? Koyun.
He.
Oo bravo kardeşim, mükemmel hamle <laughs> gerçekten. Nutku tutulacak.
Atayım haftasını.
At abi. Ben de on level okçu atayım da.
Şu efsane bir hamle yaptılar.
Valla şaşırdım ha. Helal olsun be kar. Oo beleş attı da tutmadı. <laughs> Kör atayım topalı vurayım dedi de yemedi abi.
Kargo feci hareket. Oo. Film o? Yok, on numara gel.
<laughs>
Şöyle biraz git geri ya. Git geri biraz, biraz vursunlar onlar.
Lan oğlum arkadakiler nasıl patladı? Neyse onlar vurur biraz. Lan bunlar...
Abi şu cehennem ejderhası yaşasın ya. Yaşamadı abi.
Abi bu kadar iksir nasıl vuruyorlar bunlar ya?
Bedava abi. Supercell onlara bedavaya veriyor.
Neyse bu ooo arkadan tıklattık güzel bir. Bunlar da yıldırım var ama değil mi? Hmm.
Roket de var abi. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Tomruk atıyorum.
At abi çok iyisin. Çok iyi abi. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
Çok bizim iksirimizi çok harcadılar ama ya.
İyiyiz ama ya sanki.
Easy easy ama cellat.
İksirde iyiyiz.
Cellat hem ejderhayı harcadı hem de okçuları harcadı.
Bir de yani cellat bir anda kesince hepsini kart kalmıyor ya.
Ya ya pis herif ya. Gel abi.
Tamam.
Bravo.
İksiriniz yok oğlum sizin ya.
<laughs> Bravo.
İki lav tazısı bakalım.
Efsane bir hamle yaptılar gene Harun.
Vallahi harbiden ha. İksir hiç umurlarında değil.
Şunlara bir roket atsalar ya. <laughs> Atarlar mı?
<laughs> Ya bir, keşke.
Yaparlar mı böyle bir şey? Dur dur dur.
Heh.
Oo best. Vallahi var ya zamanlama harika.
Attı abi. Abi gelin böyle be.
Abi adamın hiç umurunda değil ya.
Abi ben kasırgayı ejderha ile kullanmam lazım. Hata yapıyorum ama domuz binicisi geliyor abi. Ok atıyorum.
Tamam abi. Çarpacağım bunları bir. Arkadaki cellat hala ölmedi. Cellat bu deste bizim yani kullandığımız taktiği harbi çok ters ya.
O elemanı biz neyle çekiyor, çekiyorum çekiyorum da gelmiyor biliyor musun? Gene geliyor, elleme diyor, kuleme diyor, bir tane atıyor ya. Oğlum rahat bıraksanıza lan pis herifler.
Vallahi bir toplayıcımız var. Lan ne yapıyorsun oğlum? Gidele ya. Bak o da çarpıyor oraya doğru. Gel lan.
Ah tamam, bu sefer attım abi. Onu haşat edeceğiz bu sefer.
Abi arkaya doğru çek.
Yok bu sefer. Abi cehennem ejderi, şey, ejderi öldürdü gene ya.
Abi vallahi bak çıldıracağım. Nasıl öldürüyor bu kadar ya?
Ejderi öldürdü abi. Oo, tomruğu attım. İnşallah atmaz.
Dur çarpacağım artık.
Attı. O, o da çarpma attı değil mi? Onlar da çarpma attı.
Aynen aynen çarpma hatta şimdi.
Ne alaka, niye attılar ki? Şey, Goblin çetesi atıyorsun ya, ona mı şey oldular? Abi bir daha deneyeceğiz hadi.
Ya.
Abi şu ejderha ile bir türlü çalıştıramadım şunları ya.
Bir git Allah razı olsun ya. Adamlar bizi şey alacak ya.
Yakaladık mı? Yakaladık abi. Yakaladık. Baba yakaladı bu sefer. Bu sefer ejderhaya doğru bir şekilde attım.
Yüzde beş. Ama ama
Aa, pardon yanlış yaptım. Ağlayacaktım onlara.
<laughs> özür diliyorum.
<laughs> Özür dilerim abi.
Aa bu nasıl maç ya?
Psikopatlar ya. Kardeş bunlar galiba. Aynı desteğiyle oynuyorlardı.
Yani benzer de bir roket yıldırım var da.
Yok abi hiç benzerlikleri yok. Zerre benzer. Ne alaka bu oğlum Erkan?
<laughs> Ama ya şu kart harbiden bizi bitiriyor şu cellat ya.
<laughs>
Ciddi diyorum bizi bitiriyor ya. Neyse abi hadi son tokatımıza mı geçelim? Bakalım bir.
Ağzına o yumruk atacağız onların bu sefer.
Keto.
<laughs>
<laughs> Keto geldi abi.
Aa, Keto geldi. <laughs>
<laughs> Oho Keto senin de hoşuna gidecek.
Bugün hep böyle ekürüler geldi.
<laughs> Aynen.
Kardeş gibi şeyler geldi. Keto, deto.
Keto deto. Şöyle koydum ama bakalım.
Ölmeyin lan, ölmeyin. Abi be, ejderhaya atacaktım.
İçine mi doğdu ya?
Abi bugün de full.
Tamam. Ya bu atayım da bari boşa gitmesin.
Aa.
Bak o da onu oraya götürdü.
Kanka prenses olduğundan dolayı kasırgaya atmadım ama.
Ok yok değil mi abi?
Yok. Bir sonraki atakta.
Adana merkez patlıyor, herkes oldu. Oo, oo. İyi de vurduk ha. Bir tane daha vur. Ada Müthiş.
Abi aldık ki kuleyi.
Harika. Bence mükemmeliz.
Gel abi böyle sen. Bro.
Çarpma lan delikanlı sen.
Dur la sen. Yeter, çok vurdun. <laughs>
Yalnız abi arda arda lavtazlar patladı. <laughs> Ortalık elli altı oldu.
Evet.
Oğlum ne vurdun ya? Allah sana. <clears throat>
<laughs> Bravo. <laughs>
Normal böyle tüm ağaç atsaydınız. İki tomruğa tüm ağaç atsaydınız. Yeşilliğiyle beraber.
Bütün ormana attılar bizim üzerimize.
<laughs> Adamlar.
Bıraktım ben kanka.
Allah ben atayım abi.
Ejderha atmaktan yanlış mı yaptım acaba?
Bilmiyorum ki abi, tanklayalım bari en azından. Hani altı önümüzde.
Bravo. Süper bir hamle ejderhaya. Minyon atmak. Kanka çekeceğim ya. Tomruk attım ben abi ona.
Abi öl.
Ölümsüz ya.
Gerçekten ölmez, ölmez teklif dahi edilemez. O bir tane vuracak abi.
Madenci atacak.
Hı hı. Yani atayım bunu koyayım abi.
Abi roket atıyorlar, ortaya koy bence aynen.
Aynen öyle yapacağım.
Çok vuruyor şu madenci abi ya.
Dur abi.
Gene lavtasını attım abi. Şu ee, ejderha iş yaptırmamız lazım. Komple çektim abi ortaya, dur bakalım. Ok attım. Aa, fiil attım ama.
Dur abi.
Adam oraya domuz binicisi mi attı?
Evet abi. Hoppa vallahi iyi savunuyoruz ha şu an. <clears throat> Ama onlar da
Atmayacağım. Abi tam kıran kırana.
onlar da roket var abi. Oraya aldılar da.
Roket atan pis heriftir. Roket atan pis heriftir.
dört yüz can kaldı ya.
Bir.
dört yüz can kaldı.
Çok kötü oldu bu ya. Gerçekten vallahi ben yeniliriz diye bak. Abi domuz binicisine savunmamız yok.
Abi ana kuleye çekemedik ya aslında. Ana kuleye çekebildik. Ya aslında iyi gittik ilk başta da.
Ee doğru.
İlk başta ilk başta kombomuzu arda arda lavta sataraktan ya da klonlayaraktan devam ettirebilirdik mesela.
Benim hiç aklıma gelmedi ki. Benim hiç aklıma gelmedi abi o ana kuleye çekme konu ya.
Mesela. Olabilir. Ama zaten biniciyle bir tane vurdu abi. Sonra ucuz ucuz madenciyle vurdu.
Benim hiç aklıma gelmedi abi ana kuleye. Bir dahakine ana kuleye çekeceğim.
Tamam abi, attım.
Gönder. Ben genelde kasırgayı şey olarak kullandım abi.
Hadi bakalım.
Ee, ha, ejderha ile indirmeyi.
Oradaki toplayıp ejderha iş yaptırmak için. Aynen.
Patrick X T.
Hah, farklı kardeş olmayan isimler geldi sonunda.
Patrick on üç yaşında.
Neden o konuya vardın abi?
X T kullanmış ya abi.
<laughs>
<laughs> Olmadı mı? <laughs> Bakın şimdi siz bir toplayıcı koydunuz.
Ne var abi?
Bir tane daha koyayım abi. Bu toplayıcı benim için, bu da senin için abi.
Kanka ben mecburen atmak zorundayım.
Aynen abi, bak bu da senin için abi. <laughs> Olmuyor ama yapacak. Ya böyle lap diye koyuyorsun ama ya.
Bravo kanka.
Bravo diyorum sana. Patrick.
Elit barbarları var mıdır abi? Varsa ne yapacağız?
İyi oyundu.
Oo. Şu kas şeyi almamız lazım.
Bekleyin ya. Hepsini öldürecek ama.
Abi lav tasını atıyorum.
Abi bende kart yok.
Hadi iskeletler. Tamam güzel, iskeletler iş yapacak orada. Bak üç tane dört tane iskelet. üç silahşörü aldı abi orada.
Oo ama
Kanka atak devam ediyor bence ya.
abi hadi be. Tam zamanına denk geldi ha. Yok abi hiç, hiç kullanmaz.
Devam etmeyeyim değil mi daha? <clears throat>
Adamlar fena yalnız ha. üç go golem üç slasher.
Öldür onu, öldür onu.
Toplayıcı koydular.
Oo kanka, bunda bir şeyin var mı?
Buna at abi tomruk at ya.
Tomruk var. Ne gülüyorsun lan pis herif? Gülme oğlum bak. <laughs> Uyuz etme bizi.
Adamların kuleye dokunamadık yalnız abi.
Bak bak. En uyuz olduğum oyuncu tipi abi bu. Gönder abi.
Dur abi.
İkisi de olmuş zaten, gönderdim.
At kardeş at.
Atayım ben de lav tazısı.
At abi at. Lan ya golemle cehennem kulesi kullanılır mı Allah rızası için ya. Bu nasıl bir saykoluk ya.
Abi elektro büyücü var ya, götürdü bizi ya. Evet, cehennem ejderiyle felaket kulesi kapıştı orada. Gördün mü sen onu abi orada?
Aynen abi bizimkisi, bizimkisi dövdü ama.
Harbiden biz bizi tokatladı onu.
Hmm. Alttakine vurma. Abi o ne lan, beleş mi alev topu ya, Allah atıp duruyor.
Abi yine ikinciyi çıkarttı onu ya. Vur kızım. Vur kızım. Vur.
İndir adamsın. Çok güzel.
Vur bir tane. Aslan parçası seni. Gel.
Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayırdır? Hayırdır?
Üç silahşörü bir kere attılar ha. Daha atamadılar.
Atamazlar zaten. Git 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 kuleye git, sen boş ver onu. Sen boş ver onu. Sen boş.
Silahşörü alıyorum. Silahşörü alıyorum.
Ana baba Ana baba günü görüyor musun abi?
Silahşörü aldım. Silahşörü aldım abi oraya. İndir onu. Abi pislik yapıyorsun ya.
Abi <laughs> ya nasıl indirdiler o kadar kartı ya?
Bırak vursunlar biraz ya şunlar.
Abi golem attırmayacağız. Abi sal salla ortasını.
Ee, cehennem ejderi de var. Lav tası da var. Bence savunmayalım direkt güm güm.
Yok yok hiç öyle şeyler yok abi. Ama bu adamlar hayvan gibi geliyor ha.
Abi kasırga yetiştirebilirsem eğer. <clears throat> Kasırga yetiştirebilirsem efsane iş olacak orada. Gel bakalım. Ejderhalar çalışıyor şu anda. Gel. Gel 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 gel.
Gel bakayım, gel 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 gel. Topla ortaya. Abi müthiş. Harika. Vur. Lan bir tane de tükür, bir tane. Var mı abi bir şey?
Tomruk var.
At abi. Alıyoruz alıyoruz, tomruk alıyor.
<laughs> Ben baktığımda iki yüz seksen beş daha burası. Düştü demek ki son vuruşta birisi oraya bir tane vurmuş.
<laughs> En son dedim ya çalıştı. <laughs>
Kuleye baktım, kartlara baktım, bir daha kuleye baktım. Kulede seksen beş canı kalmış orada. <laughs>
Ama nasıl bak. Bak Ömer abi yine haklı çıktı. Savunmayacaksınız arkadaşlar. Ya yok abi bak bu adamlara bir desek hani bir atak daha bekleyelim, kombo yapalım, yok.
Savunmayacaksın abi. <laughs>
Bakın ne var ne yok zaten ne var.
Yok abi. <laughs> Hunharca.
<laughs> Adam adam barbarı varmış.
Var değil mi? Ben biliyordum. Var bu adamların ya bir şeyleri.
<laughs> Çıkartamadı. Şu da bir kere içi aşağı çıkardı.
Üç silahşör iki kere çıkarttılar.
Aa, iki kere çıkardı bir de en sonunda.
İkisi, bir tanesini üçlü, dörtlü iskeletlere yedirdim onları. <laughs>
<laughs> Sonuncusunda da abi ee, elektro büyücü gitti. Üç silahşör gitti. Bir de mini P K'la birlikte golem de gitti arada.
Kasırga, ejderha abi feci iş yapıyorlar ya.
Aynen aynen. Lav köpekleri falan patlayınca çok troll ama gerçekten güzel arkadaşlar deste. Yani baya beşte dört falan yaptık. altıda beş mi öyle bir şey yaptık desteğiyle. Oynayabilirsiniz troll yani bence klan savaşlarına ciddi orduda girmeyin arkadaşlar, eğlencesine.
Bence de.
Adam girmiş <laughs> hayvan gibi savunma kartları alıyor, o öyle ciddi ciddi.
<laughs> Hunharca saldırıyor. <laughs>
Eğlenin arkadaşlar, zaten bir şekilde bitiyor. E, iki haftaya bir geliyor. Eğlenmek daha mantıklı.
Keyfini çıkartın.
Aynen arkadaşlar, biz de bu yönde e, genelde klan savaşlarını yapıyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Bence keyif olması daha güzel abi ya. Cid- ciddi desteğiyle girmek gerçekten değil.
Troll. <laughs> Arkadaşlar trolleyin. Boşverin, harbiden trolleyin.
<laughs> Verin küsküyü gitsin. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman abi, videoyu sonlandıralım.
Sonlandıralım abi.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Canın sağlığı.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay.